Herkese merhabalar. Gebze TV, Adalet TV ortak yayını Genç Kuşak'a hoş geldiniz. Bugün konumuz rap müzikle alakalı olacak. Türkiye'de rap müziğin geçmişten günümüze gelişimiyle alakalı Yağız kardeşim burada beraber benimle sohbet edecek.
Hı hı.
Güzel bir yayın olacak. Hoş geldin Yağız'cığım. Nasılsın?
İyiyim Denizciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Kendinden kısaca bir bahseder misin?
Adım Yağız, soyadım Taşçı. Kendimi bildim bileli rap müzik aşığıyım, hip hop aşığıyım. Yani bu kültürle büyüdüm diyebilirim. Zaman zaman kafa yorup uğraştığım zamanlar da oldu. Hemen hemen yani geçmişten günümüze çoğu şeyini araştırdığım, değindiğim bir dal. Sen de bu konuda beni davet ettiğin için teşekkür ederim. Ve İnşallah güzel bir sohbetimiz olur.
Evet, evet, rica ederim. Peki Yağız'cığım, sen iyi bir rap dinleyicisisin. Dinlediğin rap müzikleri analiz eden bir insansın.
Sağ ol.
Peki geçmişten günümüze bu rapte ne gibi değişimler, ne gibi gelişimler oldu? Bize bundan birazcık bahseder misin?
Hı hı. Şöyle, rap müzik her zaman bir evrildi, bir evrimin içindeydi. Sürekli aynı şekilde devam etmedi ki olması gereken bu. Dinamik bir yapısının olması tabii ki daha iyi. Son zamanlarda hemen hemen her sene, her sezon farklı bir evrimin içine giriyor. İşte son zamanlarda trap vardı, drill ortaya çıktı. Yani bir ton dallara bölündü. Yani şu an bu şekilde ilerliyor. Kimisine göre iyi bir evrim içinde, kimisine göre kötü bir evrime yöneldi. Kendi benliğini unuttu. Çünkü çıkış noktası da aslında isyan müziği olarak geliyor.
Evet, kendini ifade ediş.
İfade etme şekli olarak bir çıkış noktası vardı.
Evet.
Şu an daha çok saçma kelimelerin bir araya getirilerek, saçma kafiyelerle, hep aynı tonda beatlerin üzerine herkesin söyleyebileceği, herkesin yapabileceği, yani yoldan birini geçirsen çok rahat yapar sana bu müziği.
Hmm. Yani basitleşti mi demek istiyorsun bu?
Çok bana kalırsa aşırı basitleşti. Bence herkes yapabilir.
Eskiden yani evet, mesela eskiden herkes yapamazdı diyorsun.
Hı hı.
Niçin yapamazdı?
Evet, bana göre.
Neden yapamazdılar? Yani ne gibi engelleri vardı önlerinde mesela?
Çünkü eskiden her rapper, her DJ kendine özgü bir sanat ortaya çıkartmayı deniyordu. Kendi tarzları vardı. Hani hepsi birbirinden kopya değildi. Şu an Bir şarkı mesela patlasın, bir çağ açmış gibi böyle bir tanıtılsın. Tüm rapçiler o şarkının birebir kopyasını yapmaya başlıyor. Sadece kafiyeleri değişiyor.
Evet.
Soundları aynı, flow'ları hemen hemen aynı. Bu yüzden çok iyi bir katkı sağlamıyor bence kültüre. Yani tamam, basitleşmesi güzel bir şey. Herkes bu duyguyu yaşamalı, yapmak isteyen tabii ki yapabilir ama bence çok emek verilmeden yapılan işler her zaman iyi bir kalitede olmuyor. Yani ben o yüzden bu şekilde düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ediyoruz. Peki bu konuyla bağlantılı şöyle bir soru soracağım sana. Rap'in Türkiye'de değeri var mı?
Tabii.
Yani rap olarak bir değeri var mı? Hani trap'ti, drill'di tarzlara girilmeden. Evet, old school yani ham rap'in bir değeri var mı? İnsanlar değer veriyor mu yani bu rap müziğe?
Yani açıkçası Türkiye'de rap'in değeri önceden hiç bilinmiyordu bana kalırsa. Hatta şöyle söyleyeyim, biz rap dinlediğimiz zamanlar hor görülüyorduk yani. Aa rapçi falan filan hesapları yapıyorlardı böyle.
Yani şey gibi biraz, evet, biraz yaşadım onu, serseri, evet.
Ya bir sanat gözüyle bakmıyorlardı. Sadece evet, serseri, siz hızlı mı konuşuyorsunuz? Siz hızlı bir şeyler mi söylüyorsunuz gibi yani bir müzik türü olduğundan beri bir haberdi.
Evet. Evet.
Şu an rap Türkiye'de zirve noktasında. Hani ünlüsünden ünsüzüne herkes rap dinliyor. İstese de istemese de rap dinliyor. Ha, dinlenilen rap kaliteli mi deseniz yine o tartışmalı bir konu yani, aşikar.
Aşikar. Evet, evet.
Ama rap'in de bu şekilde gözlere girmesi, piyasayı doldurması e, beni üzüyor açıkçası.
Bizleri üzüyor.
Yani rap aslında bu değil. Ha bu yaşanılan olaylar, rap'in tekrardan bu kadar üst seviyeye çıkması, herkes tarafından bilinmesi tabii ki de eski rapçileri, eski şarkıları, daha old school müzikleri insanlara tekrardan hatırlatıyor. Dinlemeyen bir insan bile eski rapleri açıp dinleyebiliyor.
Hmm.
Eski evrimine de bakabiliyor aslında müziğin yani.
Çok güzel bir konuya geldim bu arada.
Yani.
Evet, evet. Peki sen kaç yıldır rap dinliyorsun? Yani senin üzerinde nasıl başladı bu etki?
Hı hı.
Nasıl şekillendi?
Ee,
Şimdi neredesin? Bunlar hakkında biraz bize bahset.
şöyle ben açıkçası kendimi bildim bileli rap müzik dinliyorum.
Evet.
Şöyle oldu aslında. Babam bana kasetler getiriyordu ben küçükken.
Hı hı.
İşte o zaman Eminem'in albümleri oluyordu.
Evet.
Çok seviyordum. Bir de şöyle bir şey var. O zamanlar MTV falan vardı. Hani böyle müzik kanalları vardı.
Evet.
Şu an yok tabii ki. Orada bu klipler döndüğünde mesela hani çocuğum o zamanlar, çocuksunuz. Eminem'in klipleri böyle çok eğlenceli görünüyordu. Böyle kıyafetler, kostümler, Yani çocuk olunca iyice çekiyordu. Hızlı söylemekte çocukken tekerleme söylemek nasıl hepimizin hoşuna gidiyorsa hızlı bir şeyler söylenmesi, ezberlenmesi de hoşumuza gittiği için açıkçası yani rap'in ne olduğunu bilmeden rap dinlemeye başladık.
Rap'e bir anda tutulmuş olduk yani.
Evet, tutulmuş olduk.
İster istemez bizi bağladı, değil mi?
Evet, ya biraz daha büyüyünce, araştırınca, hani o zamanın forum sitelerine girince, hani o kültürden birileriyle tanışınca tabii farklılaşıyor.
Tanışınca,
Giyim tarzımızı etkiliyordu.
evet, anlamaya başlıyorsun artık.
Evet, ya dediğim gibi toplumda bir garip baktığı için bu sefer siz daha çok böyle şey yapıyorsunuz. Aa, işte bizi bir garipsiyorlar. Demek ki ben herkesten farklıyım gibi de bir bağlantısı oluyor. Ondan sonra tabii ki artık profesyonel bir dinleyici oluyorsunuz. Hani işin sound'undan kafiyesine, flow'una, anlattıklarına her şeyini daha iyi anlayınca iyi bir dinleyici olunuyor. Ben olabildiğimi düşünüyorum kendimce. Bu şekilde yani. Benim için böyle başladı bu rap tutkusu. Hala da bırakamadık.
Peki Yağız'cığım, rap müzik için neler yapıyorsun? Yani şu anda yazıyor musun? Ne yapıyorsun mesela günlük hayatında?
Hmm. Açıkçası uzun bir süre hiçbir şey yapmadım. Yani aslında rap dinlemeye de tabii ki ara vermedim ama dediğim gibi bu son soundlar vesaire hani çok reklam dolu işler beni çok soğuttu.
Hı hı. Hmm.
Bu yüzden kendimi çok soğuk hissettim yani bu piyasaya.
Hmm.
Önceden bir şeyler yazıyordum, bir stüdyo kurma hayalim vardı çocukluğumdan beri. Yeri geldi kuruldu, dağıldı. Uzun zamandır bir iş yapmadım ama söz yazarlığı yaptım. Hatta söz <laughs> yazarlığından para kazandım bir dönem. Ghostwriter olarak. Yine yazarım, kalemime güvenirim. Freestyle yapmayı çok severdim o zamanlar. Doğaçlama rap yapmayı. Çünkü gittiğimiz partiler olurdu. Tabii şimdiki gibi böyle kalabalık konserler, şampanyalar değil. Bir halk evinde kiralanan, evet, bir halk evinde işte gelen 50 kişi zaten 20'si MC.
Sokakta, Seka'da falan, evet.
Yani dinleyip onların orada doğaçlama rap yapmaya çalışması, gelen seyircilerin doğaçlama rap yapmaya çalışması. Yani ortamlarda bulundukça o hoşuma gitti ve çok eğlenceli bir şey olduğunu düşündüm. Uzun bir süre freestyle yaptım, doğaçlama yaptım. Yeri geldi bir saate, 1,5 saate kadar denemeler yaptım. Yani öyle bir ortamımız vardı. Çok eğleniyorduk. Açıkçası ondan sonra yani her şey bitti. Bu aralar tekrardan bir müziğe yönelik içimden bir his geçiyor. Bir tekrardan bir yön veresim geliyor. İşte yani dediğim gibi bu son zamanlarda da bir stüdyo projemiz oldu tekrar. Şu an iyi gidiyor. Bir stüdyoda birkaç yapım aşamamız var. Yaptıktan sonra yani kullanıma hazır hale geldikten sonra 2-3 tane de güzel beatmaker arkadaşım var.
Güzel vokal ve yani söz, back vokal, yani söz, lyricist arkadaşlarımız da var.
Back vokalde destekleyen arkadaşlar. Evet.
E tabii yaşımız artık ilerledi. Çoğumuzun işi var, gücü var.
Evet. Artık bu piyasaya bir şeyler katmak gerekiyor, değil mi? Yani.
Ya bence kendimizce belki çünkü hepimizin zamanı çok kısıtlı açıkçası.
Evet.
Yani arta kalan zamanımızda çünkü biz yine hobi olarak bazen akşamları buluştuğumuzda ya mesela hadi bir doğaçlama yapalım deyip yine amaç birbirimizi güldürmek, eğlenmek olduğu için bunu belki bir kayıt altına alıp ya belki diğer insanlar da eğlenir.
Evet. Bir podcast, bir podcast olarak verilebilir.
E tabii. Yani çok iddialı olması da gerek yok ama diğer insanlar da belki eğlenebilir yani. E, bu yüzden yani.
Evet. Evet.
Şu anki planım bu şekilde.
Evet.
Ha ben kendimi dediğim gibi çok böyle rapçi gibi falan görmüyorum yani.
Anladım. Ya sen şey mi diyorsun mesela rap'i seviyorum, ilgileniyorum ama hani arka planda durmak daha iyi.
Tabii.
Ön plana çıkmak pek tekin değil diyorsun yani.
Evet, şu an ya aslında tekin değil demiyorum. Şu şekilde bizim yaptığımız rap şu an bence piyasaya da uygun değil. Yani imkanım olsa da çok piyasaya girmeyi düşünmem yani.
Ha,
Yan yana koyulacağım insanlara ben önem veririm.
evet.
Öyle söyleyeyim yani. Ben kendimi de çok üstün görmek de istemiyorum. Yani ben bir rap dinleyicisiyim. Benim önceliğim her zaman bir rap dinleyicisi olmak. Kendi çapımda da bir şeyler yapabiliyorsam, eğlenebiliyorsam bu benim için bir artı yani.
Güzel. Peki rap'te piyasa müzikleri şu an dilden dile oradan oraya yayılmış bir durumda.
Hı hı.
Yani bir mağazaya gittiğimizde bile çalan şarkı rap müzik diye adlandırılıyor.
Hı hı. Evet.
Peki bu müziklerde sana tad vermeyen eksiklikler nelerdir? Ne eksik bu rap müziklerinde?
Ya şöyle söyleyeyim.
Yani
Lafını biraz hızlı kestim. Bu konu biraz şey bir konu.
yo yo çok haklısın. Buyur.
Bir kere soundlar ya aynı. Çoğunun kickleri bile aynı. Yani hep aynı bir sound var. Sanki hiç bitmiyor. Hani bir sanatçı söylüyor, başka birinin şarkısı çalıyor arkaya. Sanki şarkı bitmemiş gibi. Sanki bu bunun devamıymış gibi geliyor. En büyük sorunlarımdan biri bu. İkincisi yabancı piyasadaki ünlü parçaların flow'larını yani nasıl diyeyim çalmak denmez, özenmek diyeyim. Özenilerek biraz yoğurmaya çalışıyorlar. Bu da çok hani hoşuma gitmeyen bir durum. Şeye girmeyeceğim yani kafiye, lirik girmeyeceğim ve bence yok yani lirikten eser yok. Ama yeni tarz yapan güzel rapçiler var. Hani beğendiğim, liriklerini beğendiğim, flow'larını beğendiğim, kendilerine özgün bir tat katmayı beceren insanlar da var. Ama onlar tabii böyle çok yüksek her yerde dinlenilen bir noktaya gelemediler. İnşallah gelirler diyorum yani. Daha özgün işlere açık olması lazım bence piyasanın. Ama bunu belirleyen tabii ki de dinleyici, dinleyici kitlesi ne yöne evrilirse bu şekilde ilerliyor. Yani ses çıkarmadıkları sürece, beğenmedikleri sürece Bu böyle devam eder. Birbirinin kopyası işler olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu yorumun için.
Rica ederim.
Rap müzik hak ettiği yerde mi sence? Yani bu mu yani?
Hı.
Yoksa Avrupa'daki gibi mi olmalı düzen? Yani dışarıdan bakınca bir ne görüyorsun rap hakkında Türkiye'de?
Yani bence hak ettiği yerin üstünde bile.
İnsanlar yanlış mı anlıyorlar rap'i? Yani rap bu mu?
Ya şöyle, rap çok kapsamlı bir olay.
Herkese göre başka mı acaba? Evet.
Yani rap sadece bir tonda bir tarzda olacak bir şey değil. Ama evet, şu an ülkede de bence hak ettiği yerin bile üstünde bir yerde. Çünkü her müziğe rap girdi. Yani
Diğer müzik tarzlarını ezdiğini düşünüyor musun?
ezdi. Bence tamamen sildiğini düşünüyorum ben. Yani eski tarz dinleyen insanların, eski tarz derken eski rap'ten bahsetmiyorum, old school rap'ten bahsetmiyorum. Hani pop olur, rock olur. Onları ben ezip piyasadan sildiğini düşünüyorum açıkçası.
Yani
Ama bunu yapan rap'in çok dolu olmadığını düşünüyorum. Yani her an yıkılabilecek,
hak etmediğini mi?
ya hak ediyor.
Bu kadar ilgiyi hak etmiyor diyemez miyiz?
Rap her zaman ilgiyi hak ediyordu.
Evet.
Ama şu anki ilgi bence şu yönde.
Piyasa işleri.
Çok güzel kulağa geliyor, çok eğleniyorum diye bir ilgi göstermiyorlar.
Hmm,
Buradan bir para kazanılmaya başlandı. Ben de buradan para kazanayım diye bir ilgi oluşmaya başladı.
evet.
Yani bu şuna benziyor. Bu ilgi biraz sahte aslında. Bir çıkar ilişkisine döndü. Ya bu rapçiler arasında da çok olmaya başladı. Ben o yüzden hak ettiği yer tabii ki çok üstlerde ama şu an bir sahte ilgiyle şişirildiğini düşünüyorum. Ama yine de yani kaliteli işler çok var piyasada.
Anladım.
Beğeniyoruz yani çoğunu.
Tamam, bu konuyla alakalı yine tarzlarla alakalı bir soru sorayım.
Hı hı.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geleceğiz sonra.
Tabii.
Rap'te drill, trap, işte benzer tarzlar var.
Hı hı.
Biliyorsun. İnsanların dinlediği popüler tarzlar var. Peki bunların hepsi bu trap'ti, drill'di, banger'dı vesaire tarzlar.
Hı hı.
Rap başlığı altında adlandırılabilir mi? Yoksa rap bambaşka bir şey mi yani? Asıl gerçek orijinal rap bambaşka bir şey mi senin gözünde mesela?
Ya şöyle, bence adlandırılabilir. Dediğim gibi değişik tarzlar olması müziğin dinamizmine uyar, daha güzel bir hale getirir, daha farklı bir şekilde yorumlanır. Bence olması gereken şeyler. Ya ben destekliyorum. Şimdi mesela diyecekler ki ama çok olumsuz konuştun, buna rağmen destekliyorum diyorsun. Güzelini tabii ki de destekliyorum. Yani Drill olabilir, başka bir tarzı olabilir, banger olabilir. Bunu güzel yapmak önemli. Özgün yani bir şey katarak yapmak önemli. Yapıldığı zaman zaten hani tarzında bir
Kendinden bir şeyler verip yaptığın şey özgün oluyor.
tabii özgün olunca yani ortaya çok güzel bir şey çıkıyor.
Evet.
Bu sefer sen birilerinden özenmek değil, birileri senden özenmeye çalışıyor ve onları da beslemiş oluyorsun.
Evet. Evet.
Bence daha özgün ve kaliteli işler çıkarsa, işin sadece para tarafını düşünmezlerse daha güzel işler çıkar. Her zaman olmalı yani. Tabii ki de değişik tarzlar doğmalı. Çünkü rap'in tarzları arasında da bir denge var. Trap'te daha iyi hissedersin, daha hareketli hissedersin, drill'de daha çok yükselirsin. Hani bu senin dinlediğin moda göre de değişir. Her zaman aynı tarzda rap dinlersen de çok bir şey anlamazsın yani. Üzgünsen farklı bir şarkı seni tamamlar.
Duygusal bir durum şey değişikliğiyle tarzlarını da ona göre değiştiriyorsun.
Yani tabii çünkü müzik ruhun gıdası yani. Sen üzgünken farklı bir tarz dinlersin.
Evet, evet doğru. Üzgünken drill dinleyemezsin ki yani sonuçta.
Dinleyenler var, <laughs> var yani.
Yağız'cığım, geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, emeğine sağlık. Bir Genç Kuşak programının da sonuna geldik. Gebze ve Adalet TV'yi takip etmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.